Resul, Davaro filmini izlemiş miydin kardeşim?
İzledim.
Bu filme de konu olmuş bir hikayeden bahsetmemi ister misin?
Tabii ki bahset, merak ediyorum.
Tabii ki de yani bu işin gerçeğinde böyle değil ama yine de çok büyük benzerlikler söz konusu. 1859 yılında San Juan Adası diye bir yer var. Bu şeyde Amerika ve İngiltere arasında, tabii o zaman Kanada diye bir ülke yok. İngiliz toprağı orası. Bu ikisi arasında San Juan Adası diye bir yer var. Burada da Lyman Cutler diye bir abimiz var. Amerikalı, aynı Davaro filminde <laughs> Davaroların Memo gibi, Kemal Sunal gibi rahmetli.
Dedenin dedesinin davarı yüzünden. Hıyar tarlamıza girmiş. Dedem de ne yapsın, çekmiş vurmuş hayvanı.
O zaman dedemgil ne yapmış? Sülaalece tarlaya dalıp bütün hıyarları yemişler.
Bir de Charles Griffin abimiz var. Bunların ikisinin ortak yanı şu. Bu Lyman Cutler abimiz bu Charles Griffin şey yapıyor. Yani o taraftan, o adamın arazisinden domuzlar geliyor bu Lyman abimizin şeyine, bu çiftliğine ve adamın ekinlerini falan yemeye başlıyor. Lyman da bunları vuruyor, domuzları. Bunun üzerine ondan sonra Charles Griffin para talep ediyor. Lyman işte ona belli bir para teklif ediyor. Onu kabul etmiyor falan. Sonra anlaşmazlıklar büyüyor. Amerika ile İngiltere savaşın eşiğine geliyorlar yani öyle söyleyeyim. Yani domuzlardan çıkan bir savaş olacaktı. Sonrasında tabii bu engelleniyor ve bu epey bir sürüyor 1870'lere kadar falan. Sonrasında işte Alman İmparatoru falan araya giriyor. İsviçre'de falan bunlar bir araya geliyorlar ki şey yapsınlar yani sorunlarını çözebilsinler diye. Epey bir süren bir mücadele var burada. Sonrasında San Juan Adası'nın da Amerika'ya bırakılmasıyla sonuçlanan bir olay oluyor bu.